Yaylaya, meraya, ormana, çevreye duyarsız olan bu iktidar bir tek kendi çevresine duyarlı. Tarım ve gıda konusunda her gün yeni bir skandalla karşı karşıyayız. İhraç edilmek üzere gönderilen ürünlerin yoğun pestisit kalıntıları tespit ediliyor. Ülkeler Türkiye'den gelen tarım ürünlerini birer birer kabul etmeyerek kapının önüne koyuyorlar. Bu tablo bize şunu gösteriyor. İhracata giden ürünlerde bile kalıntı çıkıyorsa iç piyasada satılan ürünlerin hali çok daha vahim demektir. Neden böyle söylüyorum? İhraç edilen ürünler için yapılan analizlerin binde biri bile iç piyasada tüketilen ürünler için yapılmıyor. Rapor yayınlandı. Hepinizin malumudur. Rapora göre ülkemizde satılan sebze ve meyvelerin yarısından fazlasında pestisit kalıntısı bulunduğu ortaya çıktı. Bu ne anlama geliyor? Ne demek oluyor? Pazardan aldığımız ıspanakta bu zehir var demek. Çocuğumuzun yediği elmada bu zehir var demek. Yani manavda gördüğümüz ne varsa bu zehir bunların içerisinde. Bu tablo çevresel değil, tamamen siyasal bir tecrittir. Bu tablo, çok net ifade ediyorum, kısırlığın, beyin ve akciğer hastalıklarının nihai son olduğu bir toplum demektir. Biz çocuklarımıza böyle bir Türkiye bırakamayız.